Ons altında aşağı yönlü dün bir hareket gördük. Bunun sebebi tabii ki Fed öncesi yapılan bir hamle ama burada şurada tutunması gerekirdi her şeyden önce bin dokuz yüz ellide. Bunun da altına sarkması şuradaki harekette birebir benzer bir hareket. Manipülasyon olarak ifade ettiğimiz alanlardan bir tanesi. Şimdi aslında bunun aylık grafiği var. Aylık grafiğinde krizin sürme evresi ve sürebilmeyi uzatabilme tabii ki karşımızda çıkan bir nokta var. Bu da görüldüğü gibi aslında ons altın tarafındaki harekette o üç bin beş yüz dolar olarak anlattığımız alanın hala geçerli olduğunu, sadece bandın şu şekilde olduğunu görmemiz lazım. Bunun için de yukarı yönlü hareketin başlaması için de bin dokuz yüz yetmişin üzerinde aylık kapanışlar gerekiyor. Bakın en büyük sorunumuz bu. bir, iki ve üçüncü deneme oldu ve her seferinde buradan satış yaptıklarını görüyoruz. Bu aslında altını aynı zamanda hem toplayabilmek için işe yarar hem de piyasa koşullarında devletlerin yaptığı baskıyı gösterir. Bunu ne kadar uzatabilirler? Görüldüğü gibi aslında bayağı uzatabilirler. iki yıl daha uzatabilirler isteseler ama kriz öyle bir evreye geldi ki Fed'in faiz artışları artık banka batışlarına sebebiyet vermeye başladı. O anlamda ben buraları kırmamız gerektiğini düşünüyorum. Hala da bu fikirde devam edeceğim ve yukarı yönlü hamlenin gelmesi gerekir. Elbette buradan hemen bir trend çektiğimizde karşımıza sonuçları göreceğiz. Bakın aslında trend olarak şuranın içerisindeyiz. Biraz daha sıkışmış bir alan göreceğiz. Bu alanı da şöyle değerlendirebiliriz. Bakın önümüzde dokuz ay var. dokuz ayın içerisinde artık bir karar verip bu üç bin beş yüz dolar hamlesini tamamlayacak evreye gelmemiz lazım. Bence daha yukarısı da olmalı. Çünkü baskıyı gördüğüm kadarıyla Amerikan hükümetinin ya da diğer hükümetlerinin yaptığını gördüğüm kadarıyla bir şey gizliyorlar. Bu gizlemenin sonucu doların değer kaybıyla karşılık bulmak zorunda ve bu dolar değer kaybedecekse de altın yükselmeli. Gram tarafına gelirsek evet direnç noktamız bin iki yüz on sekizdeydi. Buranın üzerinde kapatır mıyız denedik ama kapattırmadılar. Sonuç itibariyle bir daha deneyeceğiz demektir. Her seferinde bir çukur yapıp ardından yukarı yönlü harekete döndüğümüzü düşünürsek bu seferki hamlede de bin iki yüz otuz üçün üzerinde kalmaya çalışacağız bir sonraki atakta. Şimdi Fed'i göreceğiz. Fed'den sonraki durum önemli. Gevşemeye devam ettirme ya da baskı şeklinde devam edebilirler. Önemli olan ons altının burada yukarı yönlü hareketi tekrar başlatabilmesi. Bugün belki bin dokuz yüz yetmişi deneyebilir ons altın. O arada yukarıdaki direnç noktamızda da bin iki yüzleri tekrar test edebiliriz. Bakalım buranın üzerine atabilecek miyiz? Asıl mesele o. Tabii yeşil ortalamanın üstündeyiz. Hala ben bin üç yüz yirmi dört beklentimi koruyorum. Zaten alım satım yapmadığımı biliyorsunuz. Sonuçta kur korumalı var. Kur korumalı sebebiyle de devam edeceğim. Hatta üç ay sonra bir daha kur korumalı yapacağım. Çünkü bu olay biraz bu şekilde gitmek zorunda. Devletlerin baskısından kurtulabilmenin bir yolu olarak görmek gerekir. Gümüş tarafındaysa gümüşte görüyorsunuz şöyle bir trend var. En azından bundan sonraki hamlede yirmi üç dolar ve yirmi üç seksenlere doğru bir atak gelmeli. Bu atakta da hamlenin üzerinde kapatıp kapatamayacağına bakacağız.
Gram tarafında ise daha olumlu bir görüntü var. Bakın burada bir formasyon var. Bu formasyonda da yukarı yönlü trend beklentisinin korunduğunu ifade edelim. Şöyle bakın, şöyle bir formasyon. Bu formasyonda yukarı yön hareketi için ilk direnç noktamız on dört otuz, ikinci direnç noktamız on dört seksen. Stop loss noktasını soruyorsanız da o da on üç altmışlar civarında diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.